Namık Kemal. Bu isim size ne ifade ediyor? Belki bir yazar, bir şair, bir gazeteci, aslında inanın çok daha fazlası. O, 19. yüzyılda hem çöküşü hem de bir yeniden doğuş sancısını yaşayan Osmanlı İmparatorluğu'nun o çalkantılı ruhunun ta kendisi. Hadi gelin hep birlikte onun kişiliğine ve eserlerine dalarak bir devrin ruhunu anlamaya çalışalım. Şimdi yol haritamızda neler var kısaca bir bakalım. 4 ana durağımız olacak. Önce bir devrin ruhu diyerek işin temeline ineceğiz. Nasıl bir karakterdi bu adam? Ardından fikirlerinin mayalandığı o ortama, yani onu etkileyen güçlere odaklanacağız. Sonrasında kalemini nasıl keskin bir silaha dönüştürdüğünü inceleyeceğiz. Ve son olarak da bize bıraktığı o büyük mirası, şairin mirasını değerlendireceğiz. Evet, Namık Kemal'i anlamak için her şeyden önce onu o yapan şeye bakmamız lazım. İçine doğduğu o inanılmaz çalkantılı dünya ve tabii ki bu dünyanın dövdüğü, şekillendirdiği o eşsiz karakteri. Şimdi bakın, ilginç bir çelişkiyle başlıyoruz. Namık Kemal evet soylu bir aileden geliyor ama gelin görün ki asalet kavramının en büyük düşmanlarından biri. Ona göre bir insanın değeri doğuştan gelen unvanlarla falan değil, tamamen kendi liyakatiyle, yani hak ettiğiyle ölçülmeliydi. Zaten hayatında ulaştığı her yere de soyu sayesinde değil, tırnaklarıyla kazıyarak gelmişti. İşte bu fikir onun gelecekteki bütün siyasi duruşunun da temel taşı olacaktı. Ve bu duruşunu öyle bir yerde haykırıyor ki, ünlü eseri Celaleddin Harzemşah'taki şu replik adeta onun manifestosu gibi. Oyunda soylu olmayan bir komutanın kahramanlığını savunurken adeta kendi felsefesini haykırır. Ben devletimi, ünvanımı pederimden bulmadım. Bu hal bana bir tahkir değil, bir şereftir. Peki, iyi güzel de bu devrimci kafa nasıl oluştu? Onu Namık Kemal yapan o kişisel ve siyasi güçler neydi? İşte şimdi fikirlerinin mayalandığı o ortama, o kazana daha yakından bakıyoruz. Aslında onun karakterini bir alaşım gibi düşünebilirsiniz. Hem çok sert kişisel deneyimler var, hem de büyük tarihsel olaylar. İkisi birleşiyor. Mesela Kars'ta Karaveli Ağa diye birinden cündilik, yani o dönemin savaş sanatı ve usta biniciliğini öğreniyor. Bu ona müthiş bir özgüven veriyor. Sonra Kırım Savaşı sırasında Silistre'deki o destansı direnişe tanık oluyor ve işte o an vatan sevgisi kalbinde bir alev gibi parlıyor. Bütün bu deneyimler onun hem asi hem de uyumlu karakterini ilmek ilmek işliyor. Şunu unutmamak lazım, Kemal'in bütün bu entelektüel yolculuğu imparatorluğun adeta bir fay hattı üzerinde durduğu bir döneme denk geliyor. Bakın 1839'da Tanzimat Fermanı, bu artık işler eskisi gibi gitmeyecek demek. Sonra 1853 Kırım Savaşı, Avrupa'nın siyasi etkisi iyice artıyor. Ve işte kilit tarih 1865, genç Osmanlılar sahneye çıkıyor ve anayasa istiyorlar. Kemal 1867'de onlara katıldığında bu değişim rüzgarlarının tam ortasındaydı ve imparatorluğun geleceği hakkındaki en ateşli tartışmaların başrol oyuncularından biri olacaktı.
Peki bu yeni fikirler, bu hürriyet, anayasa gibi kavramlar imparatorluğa nasıl giriyordu? İşte kanallar bunlar. En büyük boru hattı hiç şüphesiz giderek güçlenen basın. Ama bir de gizli cemiyetler var. Mesela farmason locaları. Namık Kemal gibi birçok reformcu aydın bu çevrelerdeydi ve batılı fikirler en çok buralarda filizlenip yayılıyordu. Madem bu kadar fikir birikti, bu fikirleri halka nasıl ulaştıracak? İşte tam bu noktada kalemi bir silaha dönüşür. Hadi gelin edebiyatı o saray duvarı arasından çıkarıp nasıl bir toplumsal değişim aracına çevirdiğine bakalım. Kemal'in dehası burada ortaya çıkıyor. Tek bir türe sıkışıp kalmıyor. Tiyatro yazıyor, roman yazıyor, eleştiri kaleme alıyor. Vatan yahut Silistre'de vatan sevgisini adeta sahneden haykırırken İntibah'ta dönemin ahlaki çöküşüne ayna tutuyor. Ama bakın, tür ne olursa olsun hedef hep tek: halkı eğitmek, bilinçlendirmek ve yeni bir milli kimlik inşa etmek. Ve işte o meşhur an. Tarih 1873. Vatan yahut Silistre sahneleniyor. Oyun bittiğinde salonda bir kıyamet kopuyor. Halk "Eksik olma Kemal" diye bağırıyor, vatan sloganları atılıyor. Olay o kadar büyüyor ki hükümet paniğe kapılıyor. Sonuç, Namık Kemal tutuklanıp sürgüne gönderiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir tiyatro oyunu yüzünden. Sanat sokağa taşmıştı. Tabii bu yeni edebiyat anlayışı eskisinin de yıkılması demekti. Namık Kemal divan edebiyatına adeta savaş açtı. Neden? Çünkü ona göre bu edebiyat hayattan kopuktu. Süslüydü, yapaydı, klişelerle doluydu. Ve o meşhur sorusuyla aslında bütün bir geleneğe meydan okudu. Yahu cihanın neresinde kırmızı ayna ve yeşil sakal görülmüş? Bu sadece bir eleştiri değil, yeni bir sanat anlayışının manifestosuydu. Sanat, akla ve gerçeğe dayanmalıdır. Peki, bütün bu mücadelenin sonunda geriye ne kaldı? Namık Kemal'in bize bıraktığı miras ne? Aslında bütün bu mirası birkaç tane çok temel ve o dönem için devrim niteliğinde olan fikirde özetleyebiliriz. Namık Kemal için vatan sadece bir toprak parçası değildi. Dil de vatanın ayrılmaz bir parçasıydı. Ve bu dilin halkın anlayacağı modern fikirleri taşıyabilecek bir araç olması gerekiyordu. Bunun için de oturup kafa yormuş, adeta 5 adımlık bir eylem planı hazırlamış. Yani diyordu ki, önce şu dilin gramerini bir oturtalım. Sonra halkın kullanmadığı Arapça, Farsça kelimeleri atalım. Herkesin aynı şeyi anladığı bir yazım birliği olsun, cümleler daha doğal, daha akıcı hale gelsin ve şu aşırı süslü, yapay anlatımdan kurtulalım artık. Siyasi cepheye baktığımızda ise karşımıza pan-İslamizm kavramı çıkıyor. Yani İslam Birliği. Peki neden? Çünkü Kemal, imparatorluğun etnik milliyetçilik yüzünden lime lime olduğunu görüyordu. Özellikle Balkanlarda her millet kendi devletini kurma derdindeydi. İşte Kemal'e göre bu çok uluslu, çok dilli yapıyı bir arada tutabilecek tek bir harç kalmıştı. Ortak dini kimlik, yani İslam.
Ama bütün bu anlattıklarımızı bir kenara koyun. Eğer Namık Kemal'i iki kelimeyle özetleyecek olsaydık, o iki kelime şunlar olurdu: Vatan ve hürriyet. Bu iki sihirli kelimeyi Osmanlı'nın siyaset sözlüğüne sokan, onları birer kitle sloganına, birer ideale dönüştüren kişi işte odur. Kısacası Namık Kemal, bir imparatorluk yıkılırken o enkazın altından doğacak yeni bir devletin fikir babalığını yaptı. Bize de üzerine kafa yormamız için zamana meydan okuyan bir soru bıraktı. Onun uğruna sürgünler yattığı, hapislerde çürüdüğü o vatan ve hürriyet kavramları acaba bugün bizim dünyamızda ne anlama geliyor?